Selam. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben gördüğünüz üzere oyuncunun sporcusunu, zekisini, çeviğini sevdiğimizden mütevellit bugünkü sporumu sizinle paylaşmak istedim. Söğüt Bilecik'te olduğum için şu anda herhangi bir durum söz konusu değil. Burada gözüken bir vaka yok. O yüzden yine de maskemi de yanıma aldım. Şu anda kafamda olması böyle bir uzaylı şeyi gibi gözüksem de şu anda gayet durumum, ay, çok yoruldum. Neyse, tabii ki devam edeceğim e, sporumu yapmaya. Ama bu videomuzun konusu tirat nasıl atılır? Ee, bu videoyu kapattığımda sizlere bir tirat örnekleyeceğim ve sonrasında yapmanız gerekenleri konuşacağım. Şimdilik Asenat Medya iyi günler diler efendim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sporcu kalın, zayıf kalın, zayıf da kalmayın. Formda kalın ve benle kalın. Kanala da abone olmayı unuttuysanız hala artık oluverin hala.
Selam. Ee, birkaç gündür böyle bir kendimi halsiz hissediyorum. Sanırım yoğun tempo spor yapmaktan olsa gerek diye düşündüm. Ee, o yüzden sizlere e, biraz geç kaldı video. Aslında geç kaldığı da iyi oldu. Bu süreçte e, üniversite sınavı ve o sürecin açıklandığı tam e, zamana denk geldik. Birkaç tane öğrencim ya hocam işte ne yapacağız, konservatuvar bizim tek çıkış noktamız, ne yapmamız gerekiyor gibi bir sürü mesaj aldım e, bir sürü genç arkadaşımdan. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, tamam, konservatuvara gitmeniz ve bunu istemeniz çok güzel bir şey. Ben konservatuvar okumadım, bunun pişmanlığını yaşıyorum. Sizin konservatuvar istiyor olmanız bu güzel bir şey. Fakat konservatuvar isterken de yapmanız gereken bir takım ön hazırlıklar var. Yani konservatuvar böyle aman elimi kolumu sallayarak girebileceğim dediğiniz bir yer değil asla. Ee, bir jüri karşısında oluyorsunuz ve sizden bir takım şeyler istiyorlar. Her üniversitenin konservatuvar e, da öğrenci al, konservatuvara öğrenci alma teknikleri farklı. Mesela Eskişehir'den örnek vereceğim ki Türkiye'nin e, iyi üniversitelerinden bir tanesidir Eskişehir. Bir taban puan belirler. Bu taban puan da genellikle biraz barajın üstünde oluyor ki Eskişehir böyle bir farkındalık yaratıyor. Gerçi zaman zaman baraj içerisinde aldığı zamanlar da, yıllar da oldu.
Mesela geçen sene şöyle bir şey olmuş. bin yedi yüz kişi başvurmuş ve toplamda yirmi iki kişi almışlar. Yani bu demek oluyor ki başarı şansınız e, neredeyse çok düşük. E, sizi belirleyici noktalar ne olacak? Hazırladığınız tiratlar olacaktır. E, rahatlığınız olacaktır. Biz bu öğrenciye ne katabiliriz'e bakacaklardır jüri. Yani e, çok böyle profesyonel bir oyunculuk da beklemiyorlar sizden. Ya ben sınavlarda şöyle şeyler gördüm. Ee, mesela işte yanında birileriyle gidiyorlar. Böyle menajer tarzı dediğimiz. İşte onlar onlara akıl veriyorlar filan. Yani bunlara gerek yok çünkü zaten sen orada o işin eğitimini alacaksın. Ondan dolayı adamların senden beklediği şey bu ne yapabiliyor? Yani işte sesine bakıyorlar ki şan çok önemli. Eğer e, bir şan eğitiminiz yoksa şan eğitimi almanızı öneririm. E, konuşmanıza bakıyorlar e, ve tiratınıza bakıyorlar. Onlar da bir metin veriyorlar bu arada size. Yani erkekler için, kadınlar için ayrı tiratlar koyuyorlar sınav başvuru formuna. Nasıl başvuracaksınız? Ee, Anadolu Üniversitesi'nin sitesinde mesela açılıyor bu. Orada görüyorsunuz. Ondan sonrasında da oradan bir online başvuru formu yapıyorlar. Muhtemelen bu sene online olacaktır. Geçen sene mesela direkt yüz yüze gidip başvurma olmuştu. Direkt oradan e, başvurunuzu yapıyorsunuz. Ondan sonrasında da sınava giriyorsunuz. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Ben üç ya da dört sene öncesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ben sınava başvurdum. E, başvuru yapan kişi de e, bilgileri alırken fark etmemiş benim yaşımı. Ondan sonrasında ben sınava başvurdum. Başvurduktan sonra sonrasında bana bir mesaj geldi. Yaşınız nedeniyle e, uygun değilsiniz diye. Yani e, ben o zaman otuz yaşındaydım başvurduğumda. yirmi beş sanırım konservatuara başvurma yaşı. <laughs> Göstermediğim için <laughs> başvuru şeyini dolduran kişi fark etmemiş bunu. Ben de hiç e, form şartlarını okumamıştım. Form şartlarınızı okumanız, yani o şartları okumanızı e, şey yaparım. Hani önemlidir burası. E, artı diyelim ki kesinlikle konservatuar istiyorsunuz. Bu konuda size çok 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 yardımcı olmak isterim. E, hani herhangi bir ücret talebinde de bulunmuyorum. Sizin emellerinize ulaşmanız benim için en büyük e, kazanç diyebilirim bu konuyla ilgili. Yani şu anda online olarak birkaç tane ders verdiğim öğrencim var konservatuar sınavları için. E, yüz yüze denk gelme imkanımız yoksa online olarak, eğer yüz yüze denk gelme imkanımız varsa da yüz yüze kesinlikle size ders vermek isterim. Tirat nasıl çalışılır? Tirat nasıl atılır? İşte ses, konuşma, artikülasyon problemleri nasıl çözülür? Zaten bunlarla ilgili bir önceki videolarımda birçok şeyden bahsettim.
Aslında normalde bu videomun konusu tirat olacaktı. Ama sanırım video birazcık uzun oldu. Çünkü bir video çekmiştim, şimdi bir tane daha çektim filan. Ee, biraz uzun oldu. Ee, ben bugün e, sizlere bir tirat örnekleyeceğim. Ee, o tiradı da e, yani kesinlikle ve kesinlikle hani ben o tiradı çok sevdiğim için onu örnekleyeceğim. Aslında bir kadın olarak benim bunu belki oynamam çok normal bir şey değil. Çünkü ben Midas'ın kulaklarını yapacağım. Midas'ın kulakları berber tiradı, e, biraz ön bilgi geçeceğim sizlere. Midas'ın kulaklarında e, berber Midas'ı tıraş etmeye gider. E, şapkasını çıkardığı anda da eşek kulaklı olduğunu görür. Ve bunu berberi bir dedikoducu teyze gibi düşünebiliriz aslında. E, bunu birilerine söyleme ihtiyacı, bunu birilerine söyleme hissi ona çok böyle baskın gelir ve ama söylerse de kellesi gidecektir. Bu arada gidip gelen bir durumdur ve o berberden çıkar, şey pardon, saraydan çıkar. Ee, o sırada da bu şeyler dökülür. Bu arada Güngör Dilmen'in seslendirdiği tirat şeyini de atacağım arkadaşlar. Ben onu baz alarak çalışmıştım. Siz de onu baz alarak çalışabilirsiniz. Ee, şimdi başlıyorum. Önce bir derin nefes alıyorum. Yapmanız gereken şeyler bunlardır. Önce bir derin nefes aldım. Diyelim ki çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Benim yöntemimi söyleyeceğim sizlere. Ben öncelikle elimi kolumu kontrol edebilmek için ellerimi kollarımı indirir ve ellerimi sıkarım ilk başta. Sonrasında siz sürekli sıkı tutmak değil, ellerimi salarım ama ilk başladığımda bunu yaparım. Ama artık ben alıştığım için bunu yapmıyorum. Ama bir heyecan durumunuz söz konusuysa başlamadan önce sizi ne motive ediyorsa lütfen onu düşünün. Dayanamayacağım daha. Öldürür bre beni, öldürür. Neremde taşıyorum onları? Kafamda, kursağımda, bağırsaklarımda. Sancıyla, kapkara bir sancıyla taşıyorum onları. Dokundum. Tüylü, canlı. Avuçlarıma bulaştı kulakları. Derimden, derimden içeri geçti. Oysa, oysa bir çift mağara olurlar düşümde. Çekerler beni dolambaçlarından içeri. Garip, garip yankılarla boğulup giderim. Oysa, oysa bir Türkiye yüklenebilirim. Midas'ın kulakları. Biri işitti mi? Bir tek kişiye söylesem, o da kimseye söylemese, o da kimseye söylemese, o da kimseye söylemese, böylece kimse kimseye söylemese ve kimse bilmese.
Of, kusmalıyım Midas'ın kulaklarını. Midas'ı gizini tuttum, böyle oldum. Ya, ya kara bildiricilerin gizini tutsaydım, kader cadılarının? Salyam geldi. Ah, şu kuyu işimi görür. Evet, canlı beni işitir ama söylemez. İşitir beni ama söyleyemez. O zaman öyleyse işit kuyu, işit, yankıya yankıya işit. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Evet, tiradımız böyleydi. Ee, ben elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Ben birçok seçmede bu tiradı oynadım. Bu tiradı oynamayı çok seviyorum. Aslında sürekli sizlere farklı farklı tiratlardan da örnekler vereceğim. Ee, bu ilk e, tiradım olduğu için bende yeri ayrıdır. Ee, dediğim gibi lütfen özel mesajdan, Instagram'dan, Facebook'tan nereden ulaşıyorsanız ulaşın. Konservatuara hazırlanıyorum, ne yapmam gerekiyor gibi sorularınız var ise ben sizlere kesinlikle ve kesinlikle yardımcı olmak isterim. Çünkü bu konuyla ilgili gerçekten inanılmaz araştırmalarım var. Ee, konservatuara giden bir sürü tanıdığımdan da yardım alıyorum. Çünkü hani ben gitmediğim ve kazanmadığım bir şeyin de aslında yardımcı olabilmek için e, bunu yapıyor olmak lazım. Sadece önemli olan bu arada sınava hazırlanmış olmak değil. Bir sürü oyunu bilmek lazım. Oyunların alt metinlerinde, karakterlerde neler dönüyor. Bir sürü klasikleşmiş oyunları da almanız gerekiyor. Ben mesela her kitap fuarına gittiğimde muhakkak İş Bankası yayınlarından bir sürü oyunun kitabını alıyorum. Ve siz de bunu yapabilirsiniz. Kitap fuarları bu konuda çok iyi oluyor. Çünkü nereden biliyorum? Orada çalıştığım için biliyorum. Kitap fuarlarında gerçekten çok inanılmaz fiyat farkı oluyor. Eskişehir'de İnsancıl da bu işin bu arada çok iyi. Yani fiyatlar olarak piyasaya göre biraz daha uygun. Ee, o yüzden bence bir sürü oyunu, bir sürü tiradı, bir sürü karakteri bilmeniz gerekiyor. Çünkü adam, jüri oradan çıkıp sana gerçekten isteyip istemediğini görmek için alakasız bir soru da sorabilir. Bunlar arkadaşlarımızın başına gelmiş şeyler. E, hatta konservatuar seçmeleriyle ilgili olarak e, bir arkadaşımı da konuk edeceğim kanala ve o da gerekli bilgilendirmeleri yapacaktır sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.